Evet arkadaşlar, bugün size otoservisi veri tabanını oluşturacağız yazılımımızın. SQL Server'ımızı açıyoruz. Evet, bağlan dedik. Buradan veri tabanlarından yeni database ekleyeceğiz. Ekleyelim. Database'imizin ismini soruyor. Veri tabanımızın ismini. MKB Garaj diyelim. OK diyoruz. Veri tabanımızı oluşturduk burada gördüğünüz gibi. Şimdi veri tabanında işlem yapacağımız tablolarımızı oluşturacağız. Table sekmesinden New Table diyoruz. Bu tablomuz modeller tablosu. Oluşturmaya başlayalım. Model kodu. Model kodu. Model ID diyelim. Aslında aynen model ID diyelim. Model ID diyoruz. ID yani primary key olarak tanımlayacağımız bölümler ID bölümleri. Bunları integer yapmamız gerekiyor. Boş geçilemez. Devam edelim. Model ID'den sonra model adı. Model adı. Nvarchar yapıyoruz. Uzunluğu çok önemli değil aslında ama veri tabanımızda az yer kaplasın diyorsak yani 50 karakterlik bir modelde yoktur. 20 diyelim. Model adından sonra her modelin bir de alt modeli oluyor otomobillerde. Yani araçlarda. Alt model adı diyelim. Alt model adı. Bunu da nvarchar yapalım. Çünkü bu bölümlere hep text girilecek, string değer girilecek. O yüzden nvarchar yapıyoruz. Bunu da 20 yapalım. Modeller tablosunu diğer detayları yazsak mı? Yazalım. Fazla alan problem çıkarmaz bizim için. Nasıl olsa boş geçilebilir diyoruz. Hani oraya kayıt olmasa da problem olmaz bizim için.
Diğer detay dedik. Bunu da nvarchar yapıyoruz. 50 olsun. Tablomuzu kaydedelim. Tablo adını soruyor bize kaydederken. Model tablosu. Kaydettik. Önce gözükmeyebilir. Buradan refresh dememiz gerekiyor görüntüleyebilmek için. Evet, burada gözüktü. Kaydettik, kapattık. Diğer tablolarımızı oluşturmaya devam edeceğiz. Marka tablomuzu oluşturacağız. Marka ID. Bunları hep primary key'e dönüştüreceğiz. Ben sonradan dönüştürürüm diye bir öncekinde dönüştürmedim. Bir önceki tablomuzda. Marka ID dedik. ID olduğu için integer. Boş geçilemez. Marka nvarchar. Biz 20 kullansak olur. Çünkü 20 karakterden fazla bir marka yok bildiğim kadarıyla. Marka detay diyelim. Detay. Nvarchar. Şurada detay olduğu için sorun değil. Şimdi bunu set primary key dedik. Şu aşağıda değiştirmemiz gereken bir bölüm var. Neredeydi? Identity specification. Şunu yes dedik. Kaydedelim marka tablomuzu. Marka. OK dedik, kaydettik. Bundan çıkalım. Bir önceki model tablomuzda primary key belirlemeyi unutmuştuk. Onları düzenleyelim. Şunu primary key olarak atadık. Şu aşağıda otomatik artırmayı da ayarlamamız gerekiyor. Evet. Unutmayalım tabii yaparken. Sonradan iş çıkmasın. Marka tablomuzdan sonra arabalar tablomuzu oluşturacağız. Yine yeni tablo. Şasi, şasino, sase, sasi, sase diye yazılır. Sasi, no, integer yapıyoruz. Şasi no'nu da burada primary key yapacağız. Boş geçilemez olsun. Çünkü şasi no önemli. O yüzden primary key oluyor. Şuradan derhal otomatik artırmayı Devam edelim. Şu an giriş kilometre diyelim. Giriş kilometre kilometresi diyelim. Nvarchar yapalım. Bu da 50 karakter olmaz. Bir araba en fazla 1 milyon kilometre gider. Bu da bize 7 karakter fazla fazla gelir. Evet. Giriş kilometresi dedik. Boş geçilebilir. Motor hacmi. Motor hacmi. Motor hacmi dedik. Nvarchar diyoruz. Buna da 5 karakter diyelim. Boş geçilebilsin. Motor hacmi. Motor hacminden sonra diğer detayları yazacağız. Diğer detay diye bir alan oluşturalım. Nvarchar dedik. Kaydedelim. Arabalar tablomuz. Araba tablomuz. OK dedik. Kaydettik. Araba tablomuzu oluşturduk. Müşteri tablomuzu oluşturacağız. Yenileyelim. Gözüksün listemizde. Müşteri tablomuzu oluşturuyoruz. Müşteri ID'den başlayacağız tabi. Integer dedik. Boş geçilemez. Hadi. Nvarchar. 15 karakter yeterli bizim için. Soyadı. Buna da nvarchar dedik. Buna da 15 karakter yeter. 15 karakter dedik. Adı, soyadı. Baslik. Açıklayıcı bir bilgi amaçlı başlık diye bir alan girdik. Başlık TCNO'nu alacağız müşterinin tabii ki. TCNO nvarchar. İşlem yapmayacağımız için TCNO'nu nvarchar olarak giriyoruz. Yani string bir değer olarak giriyoruz. TC kimlik numarası kaç haneli oluyordu? 9, 11. 11 hane TC kimlik numarası için yeterli bizim için. Hem yanlış girilmeyi önleriz hem de fazla yer kaplamaz tablomuzda. TCNO dedik. Cinsiyetini alalım. Cinsiyet nvarchar. Yine nvarchar yapacağız. Buna 5 karakter yeter. Erkekte kadında 5 karakterden oluşuyor. Yani 5 karakter yeterli. Bayan. Erkek, kadın, bayan. Yani aynı şey. Evet. Cinsiyetini girdik. E-posta adresi girmesi gerekiyor müşterinin. E-posta dedik. Nvarchar. Aslında e-postaya maskeleme yapılabilir ama e-posta nasıl yaparız? Et koyarız. İkincisini de birleştiririz. Ama gerek yok. Evet. E-postaya da 20 diyelim. E-posta adresini istedik. Telefon. Telefon diyelim. Nvarchar diyeceğiz. Telefonlarda da kaç hane kullanıyorduk? Biz 15 hane diyelim. 10 küsur haneydi de. Telefon 2 diyelim. İkinci telefon adresi. Nvarchar 15. Telefonunu aldık. Şimdi adres bilgilerini isteyeceğiz müşteriden. Adres satırı 1. Nvarchar diyeceğiz. 50 olsun. Adres satırı 2. Nvarchar olsun, 50 olsun. Adres satırı 3. Nvarchar olsun. Adres satırlarını girdik. Şehir bilgisi alacağız müşteriden. Nvarchar yapalım. Bunu da 15 yapalım. Şehir bilgisini isteyeceğiz. Bölge, hangi bölgede olduğunu da istersek aramalarda kolay olur. Buna da 15 veya 20 diyelim. <clears throat> 20 dedik. Bölgesini sorduk. Diğer detaylar. Diğer detay. Nvarchar 50 dedik. Müşteriler tablomuzu da oluşturduk. Daha doğrusu müşteri diyelim. Müşteri tablomuzu oluşturduk. Bir eksiğimiz var mı? Tabii ki var. Primary key eklememişiz. Primary key otomatik artışını eklememişiz.
Şunu yes yapıyoruz. Kaydedelim müşteriler tablomuzu güzelce. Kapatalım. Evet, müşteri tablomuz da geldi. Yeni tablo. <clears throat> Müşteri tablomuzu da oluşturduk. Şimdi iki tablomuz kaldı. Muhasebe tablosunu oluşturacağız şimdi. Muhasebe ID diyeceğiz. Integer diyeceğiz. Unutmadan derhal primary key atayacağız. Otomatik artış vereceğiz. Yoksa C programımızda, C# programımızda problem çıkabiliyor otomatik artış vermediğimizde. Şimdi muhasebe tablosunda giriş tarihi. Giriş tarihi. Nvarchar olarak kaydedeceğiz. Çünkü C Sharp'taki değişkenlerle benzer olması gerekiyor. Şunu 4 haneli yılımız var. 2 haneli ayımız var. 6, 8, 15 yapalım. Giriş tarihi. Çıkış tarihi. Çıkış tarihi. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Nvarchar 15. Evet. Çıkış tarihi. Ödeme durumu. Müşterimiz parasını, daha doğrusu ücretini ödedi mi ödemedi mi diye bir durum tablosunda bir alan gireceğiz. Yani durum alanı gireceğiz. Ödenme durumu. Ödeme durumu dedik. Nvarchar. Evet, hayır olur. O da bize 5 hane, 5 karakter yeterli. Ödeme durumu. Ödeme türünü gireceğiz. Ödeme türü nvarchar yine. Taksit, peşin, kredi kartı taksit. Buna da belki açıklama yapılabilir. O yüzden 50 diyelim. Bu varsayılan olarak bırakalım. Önemli değil. Ödeme detayı nvarchar 50. Ödeme detayını yazdık. Ödeme tarihi. Bizim için önemli olan şey tarihi. Nvarchar Yazdık. Otomatik artışını ayarlamış mıydık? Hemen bakalım, kontrol edelim. Evet, ayarlamışız. Müşteriler tablomuzda muhasebe tablomuzda kaydediyoruz. Muhasebe tablosu kaydettik. Şimdi hizmetler tablosunu oluşturacağız. Bu tabloda hizmet ID, hizmet dediğimiz yanlış anlaşılmasın, yani otomobile yapılan işlem. İşlemler biraz genel olduğu için servis, yani otoservisindeki hizmetler daha uygun geldi. Hizmetler yazdım. Bunu int yapacağız. Hizmet ID'ni int dedik. Boş geçilemez dedik. Hizmet ID, hizmet adını yazacağız. Araca ne yapıldıysa adı nvarchar nvarchar 50 olarak kalsın, çok önemli değil. Hizmet adı. Malzeme diyelim. Nvarchar. Ekstradan takılan malzemeler filan. Diğer detay diyelim. Nvarchar. Hizmet ID'ni primary key'e dönüştüreceğiz. Şuradan otomatik artış da yapacağız. Save diyelim. Tablomuzun adı hizmetler de hizmet tablosu diyelim. Çoğul eki kullanmaya gerek yok. OK dedik. Şu tablomuzu kapatalım. Şimdi tekrar bir kontrol edelim tablolarımızı. Bir problem var mı yok mu? Derhal design diyelim. Şasino primary key oluşturmuşuz. Integer değerler doğru. Otomatik artış yes demişiz. Araba tablomuzu kontrol ettik. Tamam. Bu tablomuz da tamam. Marka tablomuzu kontrol edelim. Int demişiz. Identity demişiz. OK. Model tablomuzu kontrol edelim. Şimdi kontrol edersek yazılımı oluşturma sırasında problem yaşamayız. En azından buraya geri dönüş yapmayız. Model tablosunu da kontrol ettik. Derhal burayı da kontrol edelim. Burayı da kontrol ettik. Müşteri tablomuzu kontrol edeceğiz.
Evet, müşteri tablomuzu da kontrol ettik. Şimdi tablolar arası ilişkileri düzenleyeceğiz. İlişki oluşturacağız. Şuradan Database Diagrams'tan New Database Diagram diyeceğiz. Bize diyor ki database destekleniyor. Şimdi oluşturulsun mu diyor işte. Evet dedik. Tablolarımızı ekliyoruz. Ekledik hepsini. Close dedik penceremizden. Şimdi diyagramımız <clears throat> arabalar tablomuz herkesle ilişkili bir tablo. Hemen derhal arabalar tablomuzu bulalım. Şunları biraz sağa çekelim. Çok yayılmış vaziyette <laughs> duruyor bu şeyler. Model tablomuz, marka tablomuz. Şunu şunun yerine değiştirirsek biraz daha düzgün bir ilişki sağlayabiliriz. Evet. Araba tablomuzu bulalım. Neredesin? Gel bakayım buraya. Şöyle sağa doğru kaydıralım. Devam ediyoruz. Arabalar tablosundan şuraya oluşturduk. Foreign key diyor. Arabalardan şase no'ndan model ID'ye demiş. OK dedik. Relationship. Burada ne diyor? OK dedik. Model ID'den çıkmış. Şuraya gelmiş. Model ID, marka ID, foreign key oluşturduk. Oluşturduk. Buradan arabalar tablosundan tekrar müşteriye gideceğiz. Şunu yaklaştıralım. Yanı başına gelsin biraz. Şunları şu şöyle yukarı kaysın biraz. Bu da şöyle yukarı kaysın. Hı. Şimdi arabalardan çıkıp müşteriler tablosuna gideceğiz. Şöyle yaptık. Şase no ile müşteri ID'yi birbirine birleştirdik. OK diyeceğiz. OK diyoruz. Yani arabalar tablosuyla şeyimiz bitti sayılır. Muhasebe tablosundan arabalar tablosuna geleceğiz. Şöyle muhasebe tablosunu yanı başımıza çekelim. Yanı başımıza.
Muhasebe ID ile tabi tam tutabilmiyoruz bazen. Arabalar tablosunun şase nosunu birleştireceğiz. OK dedik. OK dedik. Bundan da buna ilişki yaptık. Muhasebeden hizmetler tablosuna gideceğiz. Hizmetler tablomuz neredeydi? Oh, buralarda kalmış. Çok uzaklara gitmiş. Şöyle aşağı doğru getirelim. Grafiksel arayüzler biraz dertli. Şimdi muhasebe tablomuzdan da hizmetler tablomuza ilişki yapacağız. Şöyle sündürelim. Buraya bırakalım. Oluşturalım. OK dedik. Gördüğümüz gibi diyagramımız da oluştu. Daha sonradan veri tabanına ekleme çıkarma yapacağız. Ama bu çok fazla bu tablolarla alakalı değil. Şimdi programımıza giriş için bir kullanıcılar tablosu düşünüyorum. Ama daha sonra da eklenebilir yani. O çok önemli değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Diyagramımızın ismini kaydetmeyi unutmuşuz bu arada. Diyagram diyelim. Türkçe yazalım inadına. Diyagram. <clears throat> Okey dedik. Kaydedilsin mi diyor. Hey diyoruz. Kaydettik. Diyagramımızı da oluşturduk. Vatana millete değil kendimize hayırlı olsun.